Japonya'nın Hayabusa iki uzay aracı, büyük bir keşfin yapılmasına aracı oldu. Milyonlarca kilometre uzağımızdaki asteroidde R N A'yı oluşturan yapı taşlarına rastlandı. Keşif, yaşam hakkındaki büyük bir teoriyi destekler nitelikte. Japonya Uzay Araştırma Ajansı'nın iki bin on dörtte asteroidlerden örnek almak için uzaya fırlattığı Hayabusa iki uzay aracı, yalnızca büyük demekle yetmeyecek bir keşfe imza attı. Uzay aracının Ryugu adlı asteroidden dünyaya gönderdiği örnekte yaşamın en temel yapı taşlarından birisi olan nükleobazlara rastlandı. üç yüz otuz altı milyon kilometre uzağımızdaki asteroidden alınan toprak örneğinde R N A yapısındaki dört bazdan biri olan urasil bulundu. Urasilin yanı sıra üç vitaminini oluşturan niasin de keşfedildi. Bunlar aslında uzay aracının yanlışlıkla dünyadan taşıdığı veya kapsülün dünyaya girişinde çevreden topladığı materyaller olabilir mi? Hokkaido Üniversitesi'nden astrokimyacı Yashiro Oba, daha önce de karbon zengini olan asteroidlerde nükleobaz ve vitaminlere rastlandığını belirtti. Bu keşiflerde de elde edilen örneklerin dünya ortamına maruz kalıp kalmadığı konusunda da her zaman şüpheler olduğunu dillendirdi. Fakat son keşif, Oba'ya göre bu şüphelere hiçbir şekilde yer vermiyor. Hayabusa iki uzay aracı, topladığı örneklerin hiçbir şekilde kontamine olmaması için bu örnekleri termal yalıtıma da yer veren özel, kapalı kapsüllerde dünyaya gönderiyor. Peki asteroidde nükleobaz ve vitamin bulunması ne anlama geliyor? Dünyadaki yaşamın başlangıcına dair en çok kabul gören teorilerden biri, yaşamı oluşturan yapı taşlarının gezegenimizin oluşumundaki çarpışmalardan kaynaklandığı yönünde. Dünyamız ve sistemimizdeki diğer gezegenler, yaklaşık dört virgül altı milyar yıl önce, Güneşimizin henüz genç bir yıldız olduğu dönemde, Güneşin etrafındaki toz ve asteroid parçacıklarının sayısız çarpışması sonucu giderek büyümesiyle meydana geldi. Teoriye göre dünya üzerindeki yaşamın yapı taşları da uzayın derinliklerinden gelmiş olabilecek, Güneşin çekimine yakalanarak eninde sonunda başka parçacıklarla çarpışan bu asteroidler tarafından getirildi. Ryugu ve diğer asteroidlerde de rastlanan nükleobazlar ve vitaminler, bu teorinin bir kanıtı olarak değerlendiriliyor. Yani dünya üzerindeki yaşam aslında uzayın derinliklerinden kopup gelmiş, uzunca süre seyahat etmiş yapı taşları sayesinde bugünkü halini almış olabilir. Bu teorinin kanıtlanması içinse halen daha fazla kanıta ihtiyaç duyuluyor. NASA'nın sürdürmekte olduğu Osiris-Rex görevi kapsamında Bennu adlı asteroidden alınan yeni örnekler bu yıl içinde dünyaya ulaşacak. Bu örneklerin de konu hakkında yeni detaylar sunması bekleniyor.